Evet, merhaba arkadaşlar, ben Enes DelTA Yanık. Bugünkü videomuzda CS 1.6'da nasıl maç atılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar maç atmak için oyunu iyi bilmeniz gerekiyor. Yani en azından bir üstün seviye ulaşmanız gerekiyor. Bir miktar seviye ulaşmanız gerekiyor. Yani öncelikle komutları, yani kısa komutları bilmeniz lazım. A1, A2, A3, işte B2, B1 falan. O komutları iyi bir öğrenmiş olmanız gerekiyor. Sonra HG taktiklerini falan filan. Ondan sonra bir dakika. Çift monitör koyayım, yan tarafta açıldı. <clears throat> Ondan sonra işte baktınız kendiniz bayağı iyisiniz. Artık maç atabilirim diyorsanız 5e5.org diye bir sitemiz var. Bizim bu oyunun bize yapmış olduğu bir site var. Bu site arkadaşlar 2013 yılından beri açık. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü yazılar var. Millet chat yapıyor. Şunlar şu gördüğünüz herkes bizim gibi bir insanlar. Mesela M1 lazım olur, M2 lazım falan yazan var. SV Online Gaming DHD falan diyen var. İşte şimdi kısa kısa açıklayayım. M1 lazım, sağlam olmayan yazmasın. M1 lazım ne demek biliyor musunuz? Maçı 1 lazım demek. Yani bir tane adam arıyoruz demek. Baktığınız adam işte adam arıyor. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. İşte selamun aleyküm. IP atar mısın diyorsunuz. Adam size bir ilk önce TS IP'si atıyor arkadaşlar. Evet, demeyi unuttum. TS'yi iyi bilmeniz gerekiyor. Size bir TS IP'si atıyor. İşte benim şu an bir TS'm var zaten. İşte TS IP'sine gidiyorsunuz.
Disconnected.
Selamünaleyküm, aleyküm selam falan filan. İşte maç bilmem ne nokta pro.net. Şimdi şu var. Şudur arkadaşlar. Maç x.prooyun.net. Maç serverları budur arkadaşlar. Türkiye'nin maç serverları. Bu X yere maç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 işte yani bir sürü var, 328 var falan. Adam size bunu veriyor. Kendi IP'si neyse veriyor. Server almak istiyorum dersiniz. Proyun.net'e girersiniz. Buradan kendinize bir server falan alırsınız. Gördüğünüz gibi oyun sunucuları var. CS 1.6 maç sunucusu var. İşte buradan fiyatına göre ayarlarsınız. EH, SX, şimdi SX'yi de anlatacağım. EH'yi de anlatacağım size. Ondan işte önce şu şeylere daha da çok yoğunlaşalım. Maça M1 olur demek de maç arıyorum. Yani M1 lazımsa geleyim demek. SV10 demek bizim serverımız var. 5 kişi server'a bekliyoruz demek. SV off da bizim serverımız yok. Bizi çağırın demek. Yani siz SV off yazdığınız zaman bakın şimdi. Biz fake bir haber yaptık şu an. Gördüğünüz gibi size maç 27 diyor. Maç 105 yazan var. Gel diyen var.
Maç 105 mesela seri diyor. <laughs> Adamlar çok pis fake yani sövecekler kesin, o ayrı konu. Şunu yazıyorsunuz. Maç 105.prooyun.net yazıyorsunuz. Ve o server'a bağlanıyorsunuz. 5 arkadaşınıza bağlanıyorsunuz. Arkadaşlarınıza diyorsunuz işte normal 5 kişi oluyor. Beyler hadi buraya gelin diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Öyle yani. SV 10 olduğu zaman işte mesela adam SV off yazdı, bak gördüğünüz gibi SV 10'sunuz diye. Maç 251 yazıyorsunuz. Benim eski serverım. Adam da oraya geliyor yani 5 kişi birden geliyor sizin serverınıza. Maç atmak için kendinize bir tag lazım. Bu artı olur, eksi olur ya da <clears throat> real olur. Real ne demek? Biz Facebook sayfamız var. O sayfa üstünde toplandık demek. Yani biz bir takımız demek. Artı ya da eksi ise dediğim gibi M1, M2 şekilde toplandık demek. En kolayından <laughs> kullandığımız TM VLZ miydi? Öyle bir şeydi bizim. Şöyle bir tag oluyor mesela Delta. Aa, yazamadım. Kendi ismimi yazamıyorum. Var mı böyle bir şey? Mesela TM VLZ Zehal Zehal O Us. Mesela böyle böyle 5 kişi çıkıyor işte. Şu nick yerlerinizi yazıyorsunuz. Ya da sususunuz. Kendimi trollüyorum. <clears throat> Bu şekilde maç adresine giriyorsunuz. Hemen oyunda bir uygulama olarak göstereyim isterseniz. Ondan önce unuttuğum bir şey var mı? Save on, save off, M1 onur. Ha, şuradan da CSGO bulabilirsiniz de bunlar fazla kullanılmıyor. Yani açmışlar ama kullanan yok, öyle söyleyeyim. Ha, SXS ile EAC'nin arasındaki farkı anlatmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi bir SXS var, bir EAC var. SXS herkesin bildiği gibi işte açıyorsunuz. Şimdi hack on, bu CMD üzerinden bir sistem. CMU. Şimdi neyin güncellemesini yapıyorsun sen birader? Bize güncelleme lazım değil şimdi. Aa, fazla gitti, bir daha onu oradan ben babayı alırım ben. Oğlum oradan onu bir daha nasıl alacağım ben şimdi? Dur. Taşı. Taşıyamıyorum. Allah belanı versin. Geldim mi oraya? Gelmedi. Ha, öyle bir şey herkesin böyle bildiği bir şey. Update geldiyse update'e basıyorsunuz. Yeni versiyon gelmiş gördüğünüz gibi. Hayır, ben update etmeyeceğim çünkü CS 1.6 oynamıyorum artık. <clears throat> Ne diyeceğim? Ha. Şimdi EH var. EH. EC anti-cheat. Arkadaşlar bu ne işe yarar? Steam üzerinden bu arkadaşlar bir kere no Steam'e giremezsiniz zaten. Bu ileri düzey bir koruma. Yani SX'den hile falan açarsınız da bunu da biraz zor açarsınız. Yani açarsınız ama yemez yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bunu Steam'le girebiliyorsunuz sadece. Steam'inizde bir CS hesabınızın olması lazım. Bir CS hesabı olması lazım ve eğer ban yerseniz kalıcı olarak ban yiyorsunuz. Bir daha hiçbir server'a giremiyorsunuz. Adınızı atamıyorsunuz. Yani Pro oyunun hiçbir server'a bir daha giremeyeceksiniz demek oluyor bu.
Yani bu ileri düzey bir koruma ama yani çok güzel mermiler falan sağlam geliyor. SX'e bildiğiniz gibi çok malca mermileri var. Yani mesela şuraya sıkıyorsunuz, şuralara falan gidiyor ama EH'de öyle bir şey yok. EH mermileri çok sağlam. Aşırı derece sağlam. Ama dediğim gibi 5 Steam olmanız lazım ve EH maçları gerçekten zor bulunuyor. Yani şu an gibi SV on off SV, mesela EH atacaksınız, SV on EH yazıyorsunuz. EH gidiyorsunuz yani öyle. Bir game davet, hemen bakalım. Eklemek isteyenler varsa genel ismim Delta oluyor. Kabul diyelim bakalım. Her neyse, ben niye böyle TS kendi kendine konuşur durumdayım. İnternet boşuna yiyor. Terbiyesiz herif. Mal mısın lan? Tövbe tövbe şimdi. Kendimi trollüyorum ya. <clears throat> Yani uygulama olarak göstereyim de. Evet, tekrardan merhaba. Şu an CS'i açtığımızı farz ediyoruz ki açtık mı? Açık mıydı CS'i en son? Bilmiyorum. Ancak şöyle anlıyor. Basement Dust 2. Ha, D Dust 2 unutmuşum ya. Ha, şu an CX açık değil. Eğer anladım derseniz, çünkü CX açık olduğu zaman new game yapamıyorsunuz. Yani şunu start dediğiniz zaman başlatmıyor CX açık olduğu zaman. Şu an açık değil. Mesela 5 işsiniz, işte adamlar size IP verdi. Maç 105 vermişler bildiğiniz gibi. Şunu yazıyorsunuz. Connect maç 105.prooyun.net yazdığınız zaman şu an gördüğünüz gibi bir maç atılıyor. Maç atıldığı için bir şifre var. Yani maça başladığınız zaman bir şifre geliyor ve o sunucuya giremiyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi ben önceden bayağı maç atmıştım olduğu için otomatikman bir sürü, mesela şu adamlar şu an baş atıyor. 5'e 5 gördüğünüz gibi. Mesela diyelim işte rastgele bir server'e girdik şu an, işte maç 100 bilmem kaça girdik. İşte eğer sizin adamlar T'de ise siz CT'ye geçiyorsunuz. Adamlar CT'de ise siz T'ye geçiyorsunuz. Bu şekilde oyun yürüyor. Sonra işte 15 roundluk bir maç var. 15 round T, 15 round CT'de atıyorsunuz. Galibi kim olursa o kazanıyor. Ve şöyle bir şey var. 15 round CT'de 15 round T'de diye bir şey yok. Yani 15 round ilk round, yani 15 tane roundu ilk sette kesin oynuyorsunuz. 15 rounddan sonra bildiğiniz gibi CT'ler T'ye, T'ler CT'ye geçiyor. Yani bir 15 round oynuyorsunuz. Mesela diyelim ki adamları 15'e 0 aldınız. Bir tane daha eğer T'de bir el alsanız bile kazanıyorsunuz. Çünkü otomatikten bitmiş oluyor maç. Yani 30'dan 16 çıkartırsanız Çok saçma bir şey yaptım ben şu an. Tam bir fail oldu. <laughs> Gerçekten fail oldu. İşte kaç kalıyor matematiğim berbat. <laughs> İşte hesaplarsınız siz. Galiba 14 falan kalıyor. 14 kalıyor aynen. 14 adamlar 30 maç sürede 14 tane tamamlayamayacağına göre otomatikman maç bitmiş oluyor ve terörist takımı kazanmış oluyor. Ya da CT takımı, artık hangi takımsa onlar bilmiyorum, şu an konuşmayacağım. Eğer işte aynı şekilde EAC açıyorsunuz, işte gene aynı IP'ye giriyorsunuz işte, ama yani EAC zor yani, ne diyeyim, çok pro oyuncuların girdiği bir sistem EAC. Yani tavsiye etmem, ilk başlayanlar SGS'ye girsin mutlaka. Çünkü EAC'e girerseniz ezerler yani. Çok fena ezerler hem de. Onun dışında dediğim gibi bir tag alıyorsunuz. Mesela tag'ı illa başa alacağız diye bir şey yok. Tag'ı sonda alabilirsiniz. Space Soldiers. Favori takımı bizim Türk CSGO'da bizim TÜRKİYE temsil eden bir takım. Gayet başarılı ama çok hataları var. Bayağı hataları var hatta. Takım oyunu oynamıyorlar fazla açıkçası. Öyle yani, başka ne göstereyim ki size ben işte maç atmak için yapabileceğiniz her şeyi gösterdim. Bu şekilde maç atılıyor yani. Mutlaka soranlar oldu bana Face'ten. En az 5 kişi sormuştum nasıl maç atılıyor falan diye. Şu anda cevabını vermiş oldum hepsine. Bu şekilde arkadaşlar maç atılıyor. Bu yani daha ne diyeyim yani ne diyeyim. Bu arada eğer arkadaşlar CS aşağıladığım için kapandı. Eğer benimle maç atmak isterseniz 1.6'da ben her zaman müsaitim. Yani durduk yere atmam yani. Sürekli CS 1.6 atacak halim yok. Ama arada bir girer takılırım yani. Mesela geçen arkadaşlar çağırdı, kırmadım. Bir maç attım mesela. Hatta Face'de de atmıştım. Şu an bu videoyu izleyenler bu arada Facebook adresimi mutlaka ziyaret etsinler. Ya niye yeni metin belgesi açıyorum ki, direkt şöyle Facebook yazmak var. Facebook adresim bu. Şu hatta. Buna girdiğiniz zaman ben direkt çıkarım zaten. Gördüğünüz gibi en son bunu paylaşmışım. Falan filan da falan da filan işte. Yani beğenmeyi unutmayın. Please, lütfen. I love you. I love you, yes. I love you. Oh, son frag 8 31 3. Tövbe tövbe. Kapat. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Böyle yani dediğim gibi Steam'den mesaj atabilirsiniz ya da sayfaya ulaşabilirsiniz. Ben kendim ilk defa maç atacağım, benimle maç atabilir misin diye bir teklifte bulunabilirsiniz. Ben her şeye varım yani.
Öyle yani, daha ne diyeyim yani. Öyle maç atıyorsunuz yani. Ya da eğer aramak istiyorsanız grupları var onun. Gruplar aşağıda mı oluyor? Nerede oluyor? Ha, şurada. Ace Anti Cheat arama, gördüğünüz gibi 375 oyuncu var. Girdiğiniz zaman buradan aratabilirsiniz. Arayabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi bir sürü oyuncu var burada. <clears throat> Buradan AI Server arayabilirsiniz. Hyperwalker. Reklam yapıyoruz gençler. Gençler şunlar fake. Za za işte bu. Ha, bu arada şunu da göstereyim diyeceğim de ben kullanmıyorum ki bunu. Frag 75 arkadaşlar, Frag 75 olayı, Frag olayı diyelim kısaca. Monitörünüzün yenilenme hızı. <clears throat> Yani mesela ben şu an gördüğünüz gibi mouse çeviriyorum ve biraz donmalar oluşuyor gördüğünüz gibi yani. Mouse böyle sanki böyle donup donup geliyormuş gibi, nasıl diyeyim yani, böyle hani böyle şöyle tek şekilde değil de sanki bir sürü mouse varmış gibi oluyor. Eğer 120 Hz bir monitörünüz varsa bu her zaman ne kadar hızlı yaparsanız yapsın böyle olacaktır. Çünkü yenileme sıklığı fazladır. Yani mesela bir oyunu çok akıcı oynarsınız. Benim monitörüm 75 Hz. Ben yeni monitör alacağım. Ama 75 Hz de fena değil açıkçası. 60 Hz'den iyidir, öyle söyleyeyim. 60 Hz'de o kadar iyi bir oyun sunamazsınız yani. Pro oyunculara ne zaman bakarsanız adamların ya 144'tür ya da 120'dir ve bu 3D monitördür arkadaşlar. 120 Hz olayı şeyde 3D monitörlerde oluyor. Ne diyeceğim? Yani 144 de 3D oluyor bildiğim kadarıyla. O şekilde yani 120 Hz monitörünüz olursa, hele de 1 ms 120 Hz monitörü zaten karşınızda adam duramaz sizin. Mesela siz adamı daha hızlı görürsünüz. Daha ne bileyim, daha bir psikolojik etki yapar. Yani adam sizi nasıl MS'yebilirsiniz. Adam sizi 20 ms sonra görer. Siz adamı 20 ms önce görersiniz ve siz daha avantajlı olursunuz her türlü. Ve adam mesela sağ sol yapıyorsa daha kolay üstüne kilitlenirsiniz. Onda işe yarar. Eğer işte monitörünüz 120 Hz ise buraya Frag 120 yazıyorsunuz. Artık 120 Hz'de bir oyununuz çalışıyor. Şunlar zaten ekran ayarları. Bu yani maçı bu şekilde atıyorsunuz. Söylediğim gibi birkaç da ek ayar gösterdim. Config'ini indirmek isteyenler varsa herkese müsait zaten. SK Gaming de var zaten. Gördüğünüz gibi Chrome'u indirdiğiniz zaman böyle bir hata veriyor. Explorer'dan indireceksiniz. Şunu link kopyalayın arkadaşlar. Explorer'a yapıştırdığınız zaman şu şekilde. Oğlum.
Niye olmuyor lan? Oğlum niye olmuyor? <laughs> Şimdi sağ bir şey yapıyor. Aleykümselam kardeşim, buyur. Günde en az böyle bir iki mesaj geliyor. Yani ne yapıyorduk işte? Mozilla Firefox'e iniyorum. Internet Explorer'ı tavsiye etmiyorum artık. Eskiden tavsiye ediyorum ama yeter. Makro yapan sen misin bu Şimdi birazdan döneyim ben sana. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi maç bu şekilde atılıyor. İyi eğlenceler. PUBG'da fazla takılmayın. Bol bol maç atın. Kendinizi geliştirin ama artık yani dediğim gibi 1.6'nın devri artık geçiyor. CSGO'ya dönmenizi tavsiye ediyorum. Ben döndüm mesela. Ama CSGO'da arkadaşlar eğer sağlam bir PC'niz yoksa hiç uğraşmayın açıkçası. Benim şu an fazla sağlam değil ve gerçekten başladığıma pişmanım. İnternet kafe falan gitmek zorunda kalıyorum yüksek FPS almak için. Ve yani bir dakika bir fail'i göstereceğim arkadaşlar. Evet, X7 mi? Evet, Logitech G300. Güzel bir fail. 5 numara 10 yıldız. Yani öyle gibi CS herkesin böyle bildiği bir şey. Update geldiyse update'e basıyorsunuz. Yeni versiyon gelmiş gördüğünüz gibi. Hayır, ben update etmeyeceğim çünkü CS 1.6 oynamıyorum artık. <clears throat> Ne diyeceğim? Ha. Şimdi EH var. EH. EC anti-cheat. Arkadaşlar bu ne işe yarar? Steam üzerinden bu arkadaşlar bir kere no Steam'e giremezsiniz zaten. Bu ileri düzey bir koruma. Yani CS'den hile falan açarsınız da bunda biraz zor açarsınız. Yani açarsınız ama yemez yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bunu Steam'le girebiliyorsunuz sadece. Steam'inizde bir CS hesabınızın olması lazım. Bir CS hesabı olması lazım ve eğer ban yerseniz kalıcı olarak ban yiyorsunuz. Bir daha hiçbir server'a giremiyorsunuz. Adımınızı atamıyorsunuz. Yani Pro oyunun hiçbir server'a bir daha giremeyeceksiniz demek oluyor bu. Yani bu ileri düzey bir koruma ama yani çok güzel mermiler falan sağlam geliyor. SX bildiğiniz gibi çok malca mermileri var. Yani mesela şuraya sıkıyorsunuz, şuralara falan gidiyor ama EH'de öyle bir şey yok. EH mermileri çok sağlam. Aşırı derece sağlam. Ama dediğim gibi 5 Steam olmanız lazım ve EH maçları gerçekten zor bulunuyor. Yani şu an gibi SV on off SV mesela EH atacaksınız, SV on EH yazıyorsunuz. EH gidiyorsunuz yani öyle. Bir yeni davet hemen bakalım. Eklemek isteyenler varsa genel ismim Delta oluyor. Kabul diyelim bakalım. Her neyse, ben niye böyle TS kendi kendime konuşur durumdayım. İnternet boşuna ya. Terbiyesiz herif. Mal mısın lan? Tövbe tövbe şimdi. Kendimi trollüyorum ya. <clears throat> Yani uygulama olarak göstereyim de.
Evet, tekrardan merhaba. Şu an CS'i açtığımızı farz ediyoruz ki açtık mı? Açık mıydı CS'i en son? Bilmiyorum. Ancak şöyle anlıyor. Bizim Map Dust 2. Ha, D Dust 2 unutmuşum ya. Ha, şu an CS'i açık değil. Nereden anladım derseniz, çünkü CS'i açık olduğu zaman new game yapamıyorsunuz. Yani şunu start dediğiniz zaman başlatmıyor CS'i açık olduğu zaman. Şu an açık değil. Mesela 5 işsiniz, işte adamlar size IP verdi. Maç 105 vermişler bildiğiniz gibi. Şunu yazıyorsunuz. Connect maç 105.prooyun.net yazdığınız zaman şu an gördüğünüz gibi bir maç atılıyor. Maç atıldığı için bir şifre var. Yani maça başladığınız zaman bir şifre geliyor ve o sunucuya giremiyorsunuz. Arkadaşlar CS aşağıladığım için kapandı. Eğer benimle maç atmak isterseniz 1.6'da ben her zaman müsaitim. Yani durduk yere atmam yani, sürekli CS 1.6 atacak halim yok. Ama arada bir girer takılırım yani. Mesela geçen arkadaşlar çağırdı, kırmadım. Bir maç attım mesela, hatta Face'de atmıştım. Şu an bu videoyu izleyenler bu arada Facebook adresimi mutlaka ziyaret etsinler. Ya niye yeni metin belgesi açıyorum ki, direkt şöyle Facebook yazmak var. Facebook adresim bu. Şu hatta. Buna girdiğiniz zaman ben direkt çıkarım zaten. Gördüğünüz gibi en son bunu paylaşmışım. Falan filan da falan da filan işte. Yani beğenmeyi unutmayın. Please, lütfen. I love you. I love you, yes. I love you. Oh, son bırak şekil 31 3. Tövbe tövbe. Kapat. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Böyle yani dediğim gibi Steam'den mesaj atabilirsiniz ya da sayfaya ulaşabilirsiniz. Ben kendim ilk defa maç atacağım, benimle maç atabilir misin diye bir teklifte bulunabilirsiniz. Ben her şeye varım yani. Öyle yani, daha ne diyeyim yani. Öyle maç atıyorsunuz yani. Ya da eğer aramak istiyorsanız grupları var onun. Gruplar aşağıda mı oluyor? Nerede oluyor? Ha, şurada. Ace Anti-Cheat arama, gördüğünüz gibi 375 oyuncu var. Girdiğiniz zaman buradan aratabilirsiniz. Arayabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi bir sürü oyuncu var burada. <clears throat> Buradan AI Server arayabilirsiniz. IP Walker. Reklam yapıyoruz gençler. Gençler şunlar fake. Zaza işte Ha, bu arada şunu da göstereyim diyeceğim de ben kullanmıyorum ki bunu. Frag 75 arkadaşlar, Frag 75 olayı, Frag olayı diyelim kısaca. Monitörünüzün yenilenme hızı. <clears throat> Yani mesela ben şu an gördüğünüz gibi mouse çeviriyorum ve biraz donmalar oluşuyor gördüğünüz gibi yani. Mouse böyle sanki böyle donup donup geliyormuş gibi, nasıl diyeyim yani böyle hani böyle şöyle tek şekilde değil de sanki bir sürü mouse varmış gibi oluyor. Eğer 120 Hz bir monitörünüz varsa bu her zaman ne kadar hızlı yaparsanız yapsın böyle olacaktır. Çünkü yenileme sıklığı fazladır. Yani mesela bir oyunu çok akıcı oynarsınız. Benim monitörüm 75 Hz. Ben yeni monitör alacağım. Ama 75 Hz de fena değil açıkçası. SV10 demek bizim serverımız var. 5 kişi server'a bekliyoruz demek. SV off da bizim serverımız yok. Bizi çağırın demek. Yani siz SV off yazdığınız zaman bakın şimdi. Biz fake bir haber yaptık şu an. Gördüğünüz gibi size maç 27 diyor. Maç 105 yazan var. Gel diyen var. Maç 105 mesela seri diyor. <laughs> Adamlar çok pis fake yani sövecekler kesin, o ayrı konu. Şunu yazıyorsunuz. Maç 105.prooyun.net yazıyorsunuz. Ve o server'a bağlanıyorsunuz. 5 arkadaşınıza bağlanıyorsunuz. Arkadaşlarınıza diyorsunuz işte normal 5 kişi oluyor. Beyler hadi buraya gelin diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Öyle yani. SV 10 olduğu zaman işte mesela adam SV off yazdı, bak gördüğünüz gibi SV 10'sunuz diye. Maç 251 yazıyorsunuz. Benim eski serverım. Adam da oraya geliyor yani 5 kişi birden geliyor sizin serverınıza. Maç atmak için kendinize bir tag lazım. Bu artı olur, eksi olur ya da <clears throat> real olur. Real ne demek? Biz Facebook sayfamız var. O sayfa üstünde toplandık demek. Yani biz bir takımız demek. Artı ya da eksi ise dediğim gibi M1, M2 şekilde toplandık demek. En kolayından <laughs> kullandığımız TM VLZ miydi? Öyle bir şeydi bizim. Şöyle bir tag oluyor mesela Delta. Yazamadım. Kendi ismimi yazamıyorum. Var mı böyle bir şey? Mesela TM VLZ Zeal Zeal O Us. Mesela böyle böyle 5 kişi çıkıyor işte. Şu nick yerlerinizi yazıyorsunuz. Ya da sususunuz. Kendimi trollüyorum. <clears throat> Bu şekilde maç adresine giriyorsunuz. Hemen oyunda bir uygulama olarak göstereyim isterseniz. Ondan önce unuttuğum bir şey var mı? Save on, save off, M1 olur. Ha, şuradan da CSGO bulabilirsiniz de bunlar fazla kullanılmıyor. Yani açmışlar ama kullanan yok, öyle söyleyeyim. Ha, SXS ile EAC arasındaki farkı anlatmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi bir SXS var, bir EAC var. SXS herkesin bildiği gibi işte açıyorsunuz. Şimdi hack on, bu CMD üzerinden bir sistem. CMU. Şimdi neyin güncellemesini yapıyorsun sen birader? Bize güncelleme lazım değil şimdi. Aha fazla gitti, bir de onu oradan ben babayı alırım ben. Oğlum oradan onu bir daha nasıl alacağım ben şimdi? Dur taşı.
Taşıyamıyoruz. Allah belanı versin. Geldim mi oraya? Gelmedi. Mesela gördüğünüz ben önceden bayağı maç atmıştım olduğu için otomatikman bir sürü, mesela şu adamlar şu an baş atıyor. 5'e 5. Gördüğünüz gibi. Mesela diyelim işte rastgele bir server'e girdik şu an, işte maç 100 bilmem kaça girdik. İşte eğer sizin adamlar T'de ise siz CT'ye geçiyorsunuz. Adamlar CT'de ise siz T'ye geçiyorsunuz. Bu şekilde oyun yürüyor. Sonra işte 15 roundluk bir maç var. 15 round T, 15 round CT'de atıyorsunuz. Galibi kim olursa o kazanıyor. Ve şöyle bir şey var. 15 round CT'de 15 round T'de diye bir şey yok. Yani 15 round ilk round, yani 15 tane roundu ilk sette kesin oynuyorsunuz. 15 rounddan sonra bildiğiniz gibi CT'ler T'ye, T'ler CT'ye geçiyor. Yani bir 15 round oynuyorsunuz. Mesela diyelim ki adamları 15'e 0 aldınız. Bir tane daha eğer T'de bir el alsanız bile kazanıyorsunuz. Çünkü otomatikten bitmiş oluyor maç. Yani 30'dan 16 çıkartırsanız, çok saçma bir şey yaptım ben şu an. Tam bir fail oldu. <laughs> Gerçekten fail oldu. İşte kaç kalıyor matematiğim ben. <laughs> İşte hesaplarsınız siz. Galiba 14 falan kalıyor. 14 kalıyor aynen. 14 adamlar 30 maç sürede 14 tane tamamlayamayacağına göre otomatikman maç bitmiş oluyor ve terörist takımı kazanmış oluyor. Ya da CT takımı, artık hangi takımsa onlar bilmiyorum, şu an konuşmayacağım. Eğer işte aynı şekilde EAC açıyorsunuz, işte gene aynı IP'ye giriyorsunuz işte, ama yani EAC zor, yani ne diyeyim, çok pro oyuncuların girdiği bir sistem EAC. Yani tavsiye etmem, ilk başlayanlar SGS'ye girsin mutlaka. Çünkü EAC'e girerseniz ezerler yani. Çok fena ezerler hem de. Onun dışında dediğim gibi bir tag alıyorsunuz. Mesela tag'ı illa başa alacağız diye bir şey yok. Tag'ı sonda alabilirsiniz. Space Soldiers. Favori takımı bizim Türk CSGO'da bizim TÜRKİYE temsil eden bir takım. Gayet başarılı ama çok hataları var. Bayağı hataları var hatta. Takım oyunu oynamıyorlar fazla açıkçası. Öyle yani, başka ne göstereyim ki size, ben işte maç atmak için yapabileceğiniz her şeyi gösterdim. Bu şekilde maç atılıyor yani. Mutlaka soranlar oldu bana Face'ten. En az 5 kişi sormuştum nasıl maç atılıyor falan diye. Şu anda cevabını vermiş oldum hepsine. Bu şekilde arkadaşlar maç atıyoruz. Bu yani daha ne diyeyim yani. Yani ne diyeyim. Bu arada evet, merhaba arkadaşlar, ben Enes Yanık. Bugünkü videomuzda CS 1.6'da nasıl maç atılır onu göstereceğim.
Öncelikle arkadaşlar maç atmak için oyunu iyi bilmeniz gerekiyor. Yani en azından bir üstün seviye ulaşmanız gerekiyor. Bir miktar seviye ulaşmanız gerekiyor. Yani öncelikle komutları, yani kısa komutları bilmeniz lazım. A1, A2, A3, işte B2, B1 falan. O komutları iyi bir öğrenmiş olmanız gerekiyor. Sonra HG taktiklerini falan filan. Ondan sonra bir dakika. Shift monitör koyayım, yan tarafta açıldı. <clears throat> Ondan sonra işte baktınız kendiniz bayağı iyisiniz. Artık maç atabilirim diyorsanız 5e5.org diye bir sitemiz var. Bizim Pro oyunun bize yapmış olduğu bir site var. Bu site arkadaşlar 2013 yılından beri açık. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü yazılar var. Millet chat yapıyor. Şunlar şu gördüğünüz herkes bizim gibi bir insanlar. Mesela M1 lazım olur, M2 lazım falan yazan var. SV Online Gaming de hadi falan diyen var. İşte şimdi kısa kısa açıklayayım. M1 lazım, sağlam olmayan yazmasın. M1 lazım ne demek biliyor musunuz? Maçı 1 lazım demek. Yani bir tane adam arıyoruz demek. Baktığınız adam işte adam arıyor. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. İşte selamun aleyküm. IP atar mısın diyorsunuz. Adam size bir ilk önce TS IP'si atıyor arkadaşlar. Evet. Demeyi unuttum. TS'yi iyi bilmeniz gerekiyor. Size bir TS IP'si atıyor. İşte benim şu an bir TS'm var zaten. İşte TS IP'sine gidiyorsunuz.
Disconnected.
Selamünaleyküm, aleyküm selam falan filan. İşte maç bilmem ne nokta pro nokta net. Şimdi şu var. Şudur arkadaşlar. Maç x nokta proyun nokta net. Maç serverları budur arkadaşlar. Türkiye'nin maç serverları. Bu X yere maç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 işte yani bir sürü var, 328 var falan. Adam size bunu veriyor. Kendi IP'si neyse veriyor. Server almak istiyorum dersiniz. Proyun.net'e girersiniz. Buradan kendinize bir server falan alırsınız. Ben gördüğünüz gibi oyun sunucuları var. CS 1.6 maç sunucusu var. İşte buradan fiyatına göre ayarlarsınız. EH, SX, şimdi SX'yi de anlatacağım. EH'yi de anlatacağım size. Ondan işte önce şu şeylere daha da çok yoğunlaşalım. Maça M1 olur demek de maç arıyorum. Yani M1 lazımsa geleyim demek.